6 ayda bir 19 tane taş size verir. Tam 19 tane. Bu taşın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy geldiğinde gökten indiğine inanılan bir taştır. O yüzden çok kıymetli bir taştır ve eski ocaklarda, kadim bilgilerde, ocakçıların hala çoğu kullanır. Korku, afakan, göbek düşmesi, epilepsi hastası olanlar, tabii ki doktor herkes gidecek, sara nöbeti geçirenler, çok ciddi anlamda konuşmakta güçlük çeken çocuklar, vücudunda gezen ağrılar, yani yılancık diyoruz bunu biz. Bu gibi hastalıkları olan insanları bu taşla tedavi ederlermiş. Şimdi tabii ki taşın şifası var mıdır? Şöyle diyeceğiz, şifa Allah'tandır ama bir sebeplere sarılacağız. Allah'ın bu kainatta yarattığı her şeyin bir sebebi var.
Peki bunu nasıl saklıyorsunuz hocam? Nasıl doğuruyor? Nasıl besliyorsunuz?
Şimdi şöyle düşün Türker Bey, burada bir sunta olduğunu düşünün. Bu suntanın üstünde bir pamuk olur. Bu pamuğun üstüne de bu taşları koyarsınız. Bu taşların üstüne de tuz, un, şeker koyarsınız. Tekrardan pamukla üstünü kapatırsınız, karanlık bir yere koyarsınız. Ertesi gün kalktığınızda o koyduğunuz tuz, un, şeker hiç kalmamıştır. Bu taş onu yer. Taşın böyle bir özelliği var.
Çok ilginç.
6 ay boyunca bu taşları kullanmazsınız öncelikle. Beslersiniz ve karanlıkta tutarsınız. 6 ay sonra bu taşlar aynı bu şekilde doğum yapmaya başlar.
Bu mesela kaç taneydi, kaç oldu hocam sizdeki?
Bu şu an bir taneydi. 19.